Yeşilçam dedikleri. YeşilçamSokağı eskiden geceleri kaçamak çiş ettiğimiz garaj bozuntusu yerle rahmetli büyük prodüktör, rejisör Nevzat Pesen'in firması Pesen Film şirketinin bulunduğu bina arasında 68 adımlık küçük bir sokaktır aslında. İşte 1950'lerde yeni sinema anlayışının başladığı, adını Türk sinemasına veren YeşilçamSokağı. Bütün hayatımı adadığım, anılarımın kaynağı, hayallerimi yeşerten, her yıl karısını, kocasını, okulunu, iş yerini bırakarak artist olmak için Anadolu'dan gelenlerin uğrak yeri YeşilçamSokağı. Hangi birinden başlasam? Sokak ortasında rol keserek ilgi çekmek isteyenlerden mi? Karısını ya da kızını elinden tutup artist yapmaya getirenlerden mi? Devrin ünlü artistlerini görmek için toplanan meraklı kalabalığından mı? Cahide Sonku beni çağırtmış. Rolü beğenmedim. Paşa rolü için 25 lira az deyip reddettim gibi palavralar atarak ömür tüketen figüranlardan, ne oldum budalası zavallılardan mı? Yoksa erketeye yatmış pezevenklerden mi? Madam Atina'nın evine sermaye bulmak için papyonuyla bütün gün sokak boyunca tur atan, kendisini rejisör diye tanıtan ünlü Stavro'dan büyük senarist pozundaki Vedet Pezevenk Zurnik'ten mi örneğin? İki de Külhan Bey'i vardı bu sokakta. Biri sonradan adına film çekilen Bahriyeli Ahmet, öteki Türk sinemasında güçlü bir karakter oyuncusu olarak ün yapan Taka Hayati Hamzaoğlu idi. Hayati Halk Film'in köşesinde bekler, sokağı oradan yönetirdi. Ökçelerine basarak giyerdi yüksek topuklu ayakkabılarını. Tek omzunda tutarak yaz kış giymediği ceketi bir eliyle kavrar, hafif Laz şivesiyle arada bir posta koyar, şaklabanlık yapanlarla seslerini yükseltenleri tecziye ederdi. Yalnız patronların selamını alır, yağ çekenleri görmezden gelirdi. Ayrıca parasını alamayan figüranlarla kahvede hır çıkaranlar için raconu o keserdi. Görmeliydiniz. Taka Hayati yürürken kendine hava vermek için sağ ayağını solundan daha uzun atar, lodosa tutulmuş tekne gibi yalpa vura vura ilerlerdi. Bu yüzden Taka denmişti ona. Abonos sokağının patroniçelerinden birini dost tutmuştu Hayati. Güzel Niçe adıyla tanınan bu hayat kadını 30 yaşlarında yeşil gözlü, dolgun kalçalı bir Rum dilberiydi.
Her gün öğleden sonra 4 sularında sokağa düşerdi. Elinde bir baklava paketiyle. Yalnız 2-3 cümle konuşurlardı. Kadın elindekini bırakıp acele toz olurdu. O konuşurken Hayati hiç dinlemez, kafasını başka yana çevirirdi. Dosdoğru gittikten sonra da bir süre aynı pozda durur, sonra sokağın garibanlarına işaret ederek baklava paketini açtırıp içindekileri dağıttırırdı. Kendisi bir samsa bile yemez, soranlara kalın Davudi sesiyle dişim ağrıyor derdi, sonra da gülerdi. İşte ben de kahvede yatıp kalkanlardan, her akşamüstü bu baklava partisinden nasibini alanlardan biriydim o zamanlar. Evet, Yeşilçam'ın gerçek çocuklarından biri. Kimler geçmedi ki bu sokaktan? Sırası geldikçe adını edeceğim nice ünlüler. Rahmetli Suphi Kaner, rahmetli Hasan Ceylan, Fikret Hakan, rahmetli Sami Hazinses, rahmetli Danyal Topatan, Reha Yurdakul, Eşref Kolçak, Fatma Girik ve annesi, Türkan Şoray ve annesi, Bülent Ufuk, rahmetli Şinasi Özonuk, rahmetli Ahmet Tarık Tekçe, rahmetli Muazzez Arçay, Vanlı Niyazi ve nice adı sanı bilinmeyen insan. Ne ocaklar söndü bu artist olmak merakı yüzünden, ne civan mert gençler alkolik, esrarkeş oldu, hırsız oldu. Ve de gül gibi kızlarımız harcandı gitti, bozuk para gibi. 1951'de Yeşilçam'a akın eden binlerce meraklı gençten 3 kişi, evet yalnızca 3 kişiye talih gülecekti ileriki yıllarda. Suphi Kaner, Bumin Çitanak yani Fikret Hakan ve ben.